Babatorik.
Beşiktaş orta sahasını Olcay Sahan transferiyle bir anlamda güçlendirdi sezon öncesinde. Gurbetçi oyuncu bildiğiniz gibi Kaiserslautern'de oynuyordu. Küme düştü Kaiserslautern. Beşiktaş bu oyuncuyu 800 bin euro bonservis bedeli, senelikte 1 milyon eurodan başlayan bir 4 senelik bir anlaşma imzaladılar Olcay Şahan'la. Şimdi açıkçası ben özellikle hani Beşiktaş'ın zor durumlarda olduğunu hep konuşuluyor. Yöneticiler tarafından en çok söylenen şeylerden bir tanesi bu. Ve şimdi yerli oyuncu bir sıkıntı. İç piyasada da rakamlar yüksek. Hani bonservis olarak çok kötü bir bonservis değil ama yani Olcay Şahan'a baktığımızda öyle yani Alman liginde alt sıralarda oynamış takımlar ya da şöyle söyleyeyim, oynadığı takımlardan ziyade vasatı bulmuş bir oyuncu, 25 yaşına gelmiş. Hani genç deseniz, yetenekli deseniz, bir potansiyel deseniz bir nebze ama o yaşta da değil. Yani olgunluk çağını yaşıyor. Artık bundan sonra çok çok kendini geliştirebilecek bir oyuncu değil. Kanatlarda oynayan bir oyuncu. Ama şimdi açık anlamında kanatlarda ama Beşiktaş'ın sisteminin 4-3-1-2 olacağı söylendi Samet Hoca tarafından. Şimdi böyle baktığınızda yani kanatlardan ziyade biraz daha böyle iç gibi de oynayacak ya da ne bileyim herhalde o ikilinin forvetin arkasında hücum anlamında mı oynayacak? Hani o anlamda da golcü bir oyuncu sayılmaz. Yani enteresan bir transfer. Bonservis bedeli çok yüksek değil. Yerli oyuncu olması bir avantaj ama kesinlikle 1 milyon euro iyi bir para. Hani siz mesela birçok oyuncuyla ilgili böyle sıkıntılar yaşıyorsunuz. Yani ben hiç zannetmiyorum ki 1 milyon euro almış olsun bu oyuncu Kaiserslautern'den. Bence aldığının belki çok daha fazlasına bu transfer gerçekleşti. Biraz menajer transferi gibi ve Beşiktaş'ın hani uzak durması gereken şeylerden bir tanesi. Umarım doğru bir tercih olur ama ben vasatı çok geçeceğini düşünmüyorum. Hani Beşiktaş kadrosundan da bu yetenekli oyuncular, mesela altyapı diyoruz, iyi şeyler söylüyoruz. Hani enteresan bir transfer gibi geldi. Beşiktaş yönetiminin özellikle futbolla ilgili kısmında yaptığı anlaşılmaz yani durumlardan bir tanesi bana göre. Olcay iyi bir ve yetenekli bir oyuncu mu? Yani bunu tabii izleyip göreceğiz. Takıma monte olur mu? Takım nasıl oynayacak? Yani her şey bir belirsizlik durumunda. Belki iyi bir oyuncu olur. Takıma çok faydalı olur. Biz de yanılırız ama ben vasatın üzerine çıkacak ya da yıldızını parlatacak bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. En azından öyle gözükmüyor en başında. Umarım yanılırız ama bana özellikle aldığı yıllık ücrette de Beşiktaş açısından çok olumlu bir transfer gibi gözükmüyor.
Babatorik.